Merhaba. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün de iyisiniz umarım. Ben iyiyim çok şükür. Bu, bu sabah oğlumun üniversite kaydını yaptık ve çok mutluyum. Ve şöyle gitmemize gerek kalmadı. Buna çok sevindim. Bayıldım bu yeni gelen e, özelliğe. E-Devlet üzerinden kayıtlar alınıyor. Yoksa biz kalkıp e, tabii gidecektik. Biz git, gidileceğini düşünüyorduk ama maalesef öyle değilmiş. Maalesef demeyeyim. Çok şükür öyle değilmiş diye. <laughs> Maalesef deyince. Şimdi ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Böyle şey wax vardı evde şöyle bir hani böyle erkekler biraz kullanıyor ya, böyle çok uzun zamandan beri bu vardı. Şu görüyor musunuz çıkanları tokalarla yapamıyorum. Bu sefer böyle deneyeceğim. Şöyle waxlayacağım. Bakalım duracaklar mı? Uçuşacak mı? Ne olacak? Şöyle çok da fazla yapmak istemiyorum. Bir saç şekillendiricisi almak lazım. Böyle şey spreydir, şudur budur. Ve kendime o tokaları kullanmak istemiyorum. Kocaman siyah toka almıştı kızım. Diyorum hep küçüklerden alıp, hatta böyle sarıları oluyor onların, sarışınlar için olanları ya da beyazı varsa beyazından alayım. Saçım da sırıtıyorlar. Hadi bakalım. Wax'lı da gezeceğiz bugün. <laughs> Bu da buradan çıkıyor ama. Allah Allah, böyle mi duracak? Görüyor musunuz? Şöyle şuradan ışık yatmıyor. Bu da buradan kıvrılmak istiyor. <laughs> Daha mı komik olacağım diye. Kapatayım. Neyse bu kadar yetsin. Saça sürmeme gerek var mı? Nasıl olur saça sürsem? Hiç kullanmadım bu arada ben bunu. Şöyle yapayım. Bence olmaz da. Şöyle. Aa, tülü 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 durma. Tülü tülü durma özelliğini birazcık olsun elinden aldı. Hmm. O zamanla yine kabarır. Benim saçlarıma hiç kimse hükmedemez.
Bakar mısınız? Neyse, kapatalım. Hemen şuraya koyayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bu arada ellerimi de yıkayayım. Su aksandı ya. Biz şimdi giyindik, hazırlandık. Oh, durulayım bir güzel. Biz şimdi dışarı çıkıyoruz. Kızım da evde. Ee, oğlum zaten evde bugün. Oğlumun bugün tatil günü. Onlar günleri farklı oluyor ya. Part-time çalıştığı için. Şey, gidiyoruz. Öncelikle Özdilek'e gitmek istiyoruz. Kızımın böyle iş yerinden verilmiş alışveriş kartı var. Bayağıdan beri duruyor. Bu Ramazan'da falan verilmişti. Ondan sonra tekrar bir kart Ağustos muydu verildi. Kartları var. Bakacağız. Şimdi üniversite ihtiyaçlarına belki onu kullanırız diye düşündük. İşte bavul bakacağız. Havlularına bakacağız. Bakacağız. Bugün belki almayabiliriz ama böyle bir fikrimiz olsun diye bakacağız. Ee, onlardan işte uygun görürsek alırız. Görmezsek başka bir gün tekrar dolanmayı düşünüyoruz. Hmm, şöyle diyeyim. Artık oğlum üniversiteli e, kayıt yaptırdı. Allah sağlıkla mezun olmayı nasip etsin inşallah. O günleri de görelim. Güzel bir e, iş sahibi olduğu günleri de görelim inşallah. Mesleği olup. Bakalım nasıl olacak. Heyecanlıyız. Bugünlerde telaşemiz büyük. Şimdi ben hazırım. Çocuklar hazır. Bugün onlar beni bekliyor. Şimdi hemen hazırlanıp hazırlandık. Hemen çantamızı alıp çıkıyoruz. Arkadaşlar Özdilek'e geldik. Şimdi ben bornozlara falan bakacağım. Bir bakalım nasıl neler var bornozlarda. Ama bornoz almayı düşünmüyoruz. Banyo havlusu almayı düşünüyoruz. Oh. Burası sadece bornoz. O yüzden buradan ben ayrılayım. Zaman kaybı yaşamayalım. Şöyle size çekebilirim. Bunlar kadife mi? Kadife sanırım. Ne kadar fiyatı? Uygun da otuz dokuz kırka düşmüş. Renkliler var. Desenliler şöyle. Mavi de var. İstediğim bir renk var mı anne? Bakarız daha. Belki başka çeşitler de vardır. Ha, ablanın da eline o gitmiş.
Rengi yok ya. Renk yok.
Küçük.
Daha büyük onlar.
Küçük evet. Bakalım başka. Oradakiler.
Evet. Hmm, benim paspaslarımdan.
Aa, bu çok güzel.
Ay bakayım. Dokunsana. Evet şey, bunlara tavşan tüyü mü ne diyorlar. Gerçi onun da kısası bu. Ne kadarmış? kırk dokuz doksan beş. Evet çok güzel. Her renkleri de var. Yok karışıklar. Böyle. Minik paspaslar. <laughs> on beş. Şimdi biz arkadaşlar arkadaşlar şimdi biz baktık. Bütün alacaklarımıza, havlularımıza şey yapacağız. Gideceğiz bir yere daha bakacağız. Ona göre karar vereceğiz. Bavullara da baktık. Bakalım hangisi daha cazip olursa bizim için, bütçemiz için onu yapacağız. Şimdi buradan çıkacağız Özdilek'ten. Başka alışveriş yerlerine bakacağız. Carrefour'a geldik arkadaşlar. Nilüfer Carrefour'a. İzdiham. Hemen buraya girince açayım dedim. Öğrenciler için alışverişte aileler. Açıldı ya okullar. Çok berbat, kalabalık. Biz de şimdi e, buradaki valizlere bakıyoruz. Bakalım nasıl. Carrefour'dan çıktık arkadaşlar. Burada da yok. Küçük boy bavullar kalmış. Bakalım bulabileceğiz mi? Şimdi burada bir bakacağız. Ah, nerede bulabilirsek artık. Gözlerime kadar değiyor. Şuraya da bakalım.
Benden biraz daha büyük olduğu için kocaman odunları taşıyabiliyor. Ben de onun gibi büyük odunları taşımaya çalışınca yaptığımın yanlış olduğunu, taşıyabileceğim büyüklükte odunları seçmem gerektiğini söyledi.
Maysa benden küçük ama akıllıdır. Çok da güldürüyor beni. Sadece beni değil, hepimizi.
Odun toplamak, su taşımak gibi günlük işlerimiz bittiğinde oyunlar oynarız, şarkılar söyleriz arkadaşlarımızla.
Hadi Maysa, bir şarkıda buradaki arkadaşlar.
için söyleyelim.
Biz şimdi Koçtaş'a geldik. Üçlü uzatma aldık. Daha seçiyorlar bir şeyler. Her yeri gezdik, her yeri gezdik. Bu arada çiçeklere bakayım. Ben kendim büyütler varmış. Şimdi çiçek mevsimi de olmayınca pek fazla çiçek yok. E ne kadar güzel. Benimki de bayağı büyüdü. Çilek. Çilekler. Karşıda saksılar. Hmm. Hırdavat bölümüne gidip asma kilitte bakmamız lazım. Dolap yurt çıkarsa bulunsun, alalım. Gidecekmiş gibi. Belki ev mi olacak, yurt mu olacak belli değil ama arkadaşlar şöyle kimseyi rahatsız etmeden yerleri çekiyoruz. Arkadaşlar Koçtaş'tayız. İyice kafam ambole oldu. Ben benlikten çıktım her şeye bakmaktan, fiyatları kıyaslamaktan. Şimdi hırdavat bölümüne geldim. Asma kilit arayıp bulmam lazım. Bakalım nerede, burada tornavidalar var. Ah, ah, ah. Asma kilit bulursak, bulursam yok. Yok. Ya şey, o ne?
Bilmiyorum.
Ne işe yarıyor o cırcır denen şey?
otuz civarıydı bunlar.
Şimdi mi aldın?
Yok şimdi ne? Yok. Bundan sonra
Şey, bir bakın bakalım ya da sorun çalışana, o tarafa direkt gidelim, hiç dolaşmayalım. Ee, nerede diye. Asma kilitler. Ayaklarım ağrıdı. Sanıyorum ayağım şişti. Ayak bileğim böyle bastıkça. Bir de acıktım da biraz. Biraz da acıktım. O tarafta mı? Geliyorum. Aa, arkadaşlar.
Böyle şeyler bulmuşlar.
Ha, şu askıların böyle dolabın içine kapıyı asıp içine havlularını asıyorlar anneciğim.
Kapı arkalarına, dolabın içine asılan mont mesela nereye atacaksın montunu?
Aldım.
Askıda, rafta.
Kışın. Ama bu çok büyük, dur şimdi.
Ne kadar?
Ee,
Ya bunu ben oraya gitmeden nasıl alırım ki o zaman? Oradan alırım.
hayır hayır, dolabına bir küçüğünü.
Tamam, dolabın boyutu çok büyük dedi ya.
Ee, santim altmış santim.
Dolabın boyutu nereden biliyor?
altmışa otuz var.
Anne, emin misin hepsinin birbiri aynı olduğunu?
Bilmiyorum.
İşte
Halledeceğiz, halledeceğiz. Ay ihtiyaçlar. Yani olacak mı o da belli değil almakla. Saçmalıyor muyuz bilmiyorum ama.
Bak böyle küçükleri de var abla.
Ha, küçüklerinden ha öyle almışlar.
Ha bak.
Şöyle.
Mesela banyo havlunu falan atıyorum asarsın, toplarsın. Gerçi bir şey diyeyim mi? Mesela atıyorum dört kişi oluyoruz ya, sen böyle bir şey götürsen düşünmediyse o da arkadaşların.
Eğer izin veriyorlarsa banyo kapısının arkasına falan bile asıyorlar.
Kullanımlı olabilir.
Yo, kullanmasın.
Duşa kabine asanlar var. Gördüm.
Dört tane var kızım. Bir tane.
Tamam, sonra o zaman anneciğim. Şimdi asma kilitlere bakalım.
Ha burada.
Ya şunlardan e, kullanıyormuş çocuklar. Dolaba. Yurt dolabına. Tabii yurtta çıkmadı. Yani daha başvurmadık çıksın ama biz alalım diye düşündük. Sonra öyle bir çıksın. Çıkarsa çıkmazsa çünkü ya özel yurt bakılacak ya da şu yapışkanlı askılardan çokça alın denmiş. Mesela şöyle yapışkanlı askı alabiliriz. Böyle onu da göstereyim. Asma kilitlere baktık. Şöyle filan şu uzunlardan ee, ve şunlardan karar veremediler. Şöyle pardon. Şöyle. Bir de böyle uzun. Baza için uygun olur diye düşündüler. Bakalım karar verecekler. Ya kilitlerin şifrelileri varmış ya. Bakar mısınız ne kadar hoş, renk renk. Çok hoşlar. <laughs> Şifreli. Bakın. <laughs> Şifreyi mesela ben şifreyi unuturum. Ondan sonra da dolabımı açamam. <laughs> Kız çocuklar için. Pembeli, cicili bicili. Hayır, resmen sektör olmuşlar. Yani bakayım. Arkadaşlar karnımız acıktı. Şimdi çıkmadan hemen yemeğimizi de yiyeceğiz. Carrefour'a geldik. Ee, Carrefour'da hemen İskender'de yiyeceğiz. Sonra da bakacağız. Diğer taraflara da gideceğiz daha. İhtiyaçlar bitmedi. Çok ihtiyaç var. Bir kısmını yapabildiğimiz kadarını yapalım. Daha az e, kalır. Ha şöyle şimdi size gösteremiyorum. Burayı çok güzel ama ışıklandırmaları falan harika. Gösteremiyorum. Başkalarını da çekmek istemiyorum. Dinlendim biraz. Yemeğimizi yiyelim, karnımızı doyuralım, sonra yine görüşürüz. Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Şimdi tereyağı dökme faslını sizin için çekmek isteyeceğim. O cozurtamasını. O yüzden şimdi hemen videomu açtım ve tereyağımız karşıdan geliyor. Ben hanımı gördüm. Ayranımı şöyle alayım da dökerken rahat döksün. Hanımefendi.
Şöyle.
Pardon.
Evet. Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Bunu açabilir miyiz? Tabii ki de. Bir de iki su.
Hmm.
Soğuk mu olsun dışarıdan mı?
Ee, dışarıdan olsun. Değil mi? Soğuk mu sen?
Şöyle versem size açacağım, kusura bakmayın yağdan dolayı.
Tabii.
Teşekkürler. İki tane su ekletiyorum.
Evet.
Afiyet olsun. Yemeğimizi yedikten sonra şimdi Sur Yapı A V M'ye geldik. Burada da bakacağız. Belki bulamadığımız şeyleri bulabiliriz. Bakalım. Yerlerde düğün var sanırım. Şarkılar. <laughs> Çukur. Yamuldu yol birden. Şimdi bir girelim bakalım. İçeride açabilirsem açarım size. Peki arkadaşlar. Böyle içeride saatler. Aa, şimdi biz hmm, bir Decathlon'a bakalım. Bir çadır gördüm Decathlon'da. Arkadaşlar. Bunun girişi nerede acaba? Aa, burada yandaymış. Şöyle. <laughs> Oo, iki. İki oda bir salon. İki oda bir salon. <laughs> Bayağı da çok çeşit var. İlgimi çekti, onlara bakıyorum. Hayatta çadırda kalıp uyuyamam ben arkadaşlar. Geri döneyim buradan. Kaybedeceğim çocukları. Çantalara bir bakalım. Şöyle. Çok güzel. Hepsi de birbirinden güzel. Valiz bakıyoruz, acaba böyle sırt çantası mı alsa, valiz, bir valiz bir ç-, sırt çantası mı alsak bilemedik. Ona karar vermeye çalışıyoruz. Beğendiklerimiz de şunlar. Ah. Ya şu olacak arkadaşlar ya da şu grili mavili. Şöyle. Bakalım neye karar vereceğiz. Bir iki gün düşünelim.
Arkadaşlar şimdi biz e, Decathlon'dan çıktık. Flo'ya girdik. Flo'da da baktık. Orada da bavul yoktu büyük boy. E, bitmiş. Bakacağız şimdi başka bir yere. Olmadı internet sitelerinde de bulunabiliyormuş. Belki internet sitelerinden bakalım.
Şöyle girelim mi? Hadi ben geleceğim yanınıza.
Hadi. Tamam. Şuraya bir bakalım biz.